Merhaba arkadaşlar, ben İrfan Kahya. Mikrodenetleyiciler dersimin zaman ayarlı kontrol devresini yapacağım sizlerle. Arduino Uno ile kule ikaz flaşörü. Kodumuza geçecek olursak, öncelikle void setup kısmında pinlerimizin giriş mi çıkış mı olacağını belirliyoruz. 8 numaralı bacağımızın çıkış olacağını seçiyoruz burada. Ardından void loop kısmına geçecek olursak, algoritma burada anlaşılacağı gibi sürekli bir döngü halinde olacak. Asıl kodları buraya yazacağız. Örneğimizde 8 numaralı bacağımıza 8 numaradan okuduğumuz lojik sinyalin tam tersini sinyali göndereceğiz. 1000 milisaniye yanıp 1000 milisaniye sönmesini istiyoruz. Yani 1 saniye. Devremizi burada hazır şekilde kurduk. İsterseniz deneyelim hemen. Arduino'muzu aktarıyoruz. Şu an devremizde görüldüğü gibi LED'imiz 1 saniye yanıp 1 saniye sönmektedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.